Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite'ın yeni sezonuna bakacağız. Fortnite'ın yeni sezonunu geleli bir, bir hafta falan olmuştur. Ben hala oynamadım. Bakacağız nasıl bir sezonmuş. Bakalım. Dog Sarayı falan var. O bir savaş biletini falan inceleseydim de keşke. Neyse. Herkes bakmıştır zaten. Ben, ben de zaten haberlerine falan bakmıştım. Fall Guys, Rocket Racing, Lego. Hadi bakalım yüklensin. Eh, üf. bir dakika yirmi beş saniye ne? Hindistan cevizi. Nina. Açma lan, gel buraya. Dog Sarayı'nın yakınları falan atlamayak ya benim. Ağlakça atlıyorum arkadaşlar buralarda. Ağlak ağaçlığa atlayalım hemen. Oğlum harita uçlarındaymış o. Sen şu tam şuraya bir gireyim. Arabam arabam ananı sikeyim hepsi buraya. Okey, oralarda da buralarda da bir yerler var. Ormana geldik. Uy, burada iyi loot yaptım la. Sen daha kalkan çıksaydı güzel olacaktı ama. Diğer katları da vardı demek ki bunların, bakayım. Bak böyle aşağı iniyor. Altta bir silah var. Yüz ananı. Lan şuna da yiyorum sürekli. Ana... Heh.
Ağlak ağaçlık iyi, iyi, iyi. Bir bakalım şurada bir yer evler var. Oradan da bir neydi, bir kalkan veya bir cam falan çıkarsa, ya bir pompalı mermisi falan çıkarsa güzel olur. Bak, bunun da mermisi çıksa güzel olur. Aynen. Heh. Buraya da kimse gelmiyormuş ya, burası artık gizli alan. Arus tüfeği. Hmm. Şimdi buraların üstlerinde falan gezinir bir şey sesi gelirse. İn, iki, in. Vantuazar. Nereye gidebilirim Vantuazar'la? Vuhuhu. Vantuazar'la başka yere gitmek istiyorum. Bu amına kodum Vantuazar'ı ne işe yarıyor o zaman? Aa, birisi bana sıkıyor. Yana doğru kaçmaya başlarsın değil. Tabii ki pezevenk. Evet, Snoop Dogg'un oralara doğru gidelim artık. Ben de ne şey, ben Pog'un şeyini takmışım. Okey. Pompalıda, pompalıda Mysterio'nunki var ama. Bir dakika, burada akıntı var beni. Evet, o kadar yakın mesafeye bile bunu atacağım. Kim çekti lan beni? Hani gidemiyorum amına koyayım. Ha Doksarey.
Büyük ihtimal burada iyi bir savaş dönüyor bak. Aynen duyuyorum sesleri. Burada sikiş var, sikiş. Sikiyorlar birbirine. Oo bak Snoop Dogg'u orada ağzına sıçıyorlar. Sıçtılar, benim bir işim kalmadı orada. Snoop Dogg, Snoop Dogg. Neyse ben burada loot yapayım bari. <laughs> Onlar orada birbirlerini yesinler arkadaşlar, boşverin. Nerede ya o yeni arabalar? Yeni arabalar vardı burada bir yerlerde, dur. Aynen. Yeni arabalar. Al arabayı. Yani çok da bir şey değil. Aynı araba G T A San Andreas'ta da var lan. Anın bir dakika, haritayı zoom, zoom yaptım yanlışlıkla, dur. Dur bir. Nereye gidebileceğimiz bir şey bir yerde yok ki. Buralara bakalım. Yani işte, hiç çılgın parti değildi. Buna binebiliyor mu lan? Oy buna tamam, ben buna binerim bu arada. Bunun kalkanı daha da fazlaymış da. Şuna bir bakalım şöyle. Anın. Şimdi bunun kalkanı azalmamıştır umarım. Ama ben boş boş ne işlerle uğraşırım diyecektim de. Adam var. Oğlum. Uy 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 sen ne diyorsun baba? Diyeceğim de bu şey değil yani, sen söyle at bir yere. Bir dakika. Yaygın yani. Çok da bir şey değil de olsun oğlum. Bu Vantozar'ın yerini aldım yani. Kimin yerini aldığıma göre bakarsak iyi. E biz nereye gidek, nereye gidek, nereye gidek? Biz bu şu buralarda falan takılayım ben bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Adam gelmeyecek gibi. Buna binebiliyorum taksiye. Taksiye de binebiliyorum.
Bunda ne vardı? Bunda Kerberos'un ısırığı var herhalde. Ben buna Kerberos'un ısırığını takmışım. Skin olarak da. Ben şu arabamı alıp o işaretlediğim yere doğru gideceğim. Kime gidiyorum? Ama film çekimi değil. Başka bir şey. Hani var ya Tarkan, Tarkan mıydı bilmiyorum. Tarkan'ın var ya hani bir tane videosu. Çekime gidiyoruz. Ama film çekimi değil. Başka bir şey. Çok heyecanlıyım falan. Da bu çok yavaş gidiyormuş. Ben bunu aldım da. Öyle hiç düşündüğüm gibi değilmiş yani. Bakayım burada bir şey var mı? Bu dürbünlü mü la? Aa iyi, tamam bunu alalım. Zaten diğeri de var burada. Başka mermi mermi falan. Al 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 al. Harbi yay- yaygın şeylerde diyorum ne kadar yaygın olabilir. Yaygınmış gerçekten de. Keşke almasaydım da yani bu bayağı dayanırdı ya. Adam çıkar şimdi. Yürüyerek de gelirmişim orada işaretlediğim yere. Arkamda silah sesleri falan geliyor. Bakayım. Bayağı uzakta onlar, okey. Burada bekleyeceğim ben. Gelen gelsin savaşacağım ben. De gelmiyor. Bu daha uzun bakıyor diye biliyorum da yok. Dur. Yanlışlıkla sıktım. Kalkan sadece yarıda lan. Kötü. Sıktım yine yanlışlıkla. Canım sıkıldı, bir adam gelip saldırmıyor ki. Gel saldır artık yeter. İki kişi vurmuşum herhalde. Ben gideyim arkadaşlar oraya. Araba sesi mesi falan var.
Hop. Anan arkadan vuruyor, arkadan vuruyor, arkadan vuruyor. Kim vuruyor arkadan? Göremiyorum, şimdi gitmiş adam. Onun oha, adam uçuyor am. Hocam adam uçuyor. Allah, adam benim ağzıma sıçtı. Evet arkadaşlar. Oo, bir kere daha girelim. Bunda da artık bir on sekizinci falan oldum bunda. Bu adam iyi oynuyormuş ha. Ya da ben kötü oynuyorum. Bence ben kötü oynuyorum. Bu bir yükleme ekranı girdi gitti değil mi arkadaşlar? Gördünüz mü? Roket atar var amına koyayım. Girecek bu adamı diyecektim de giremedi. Bakalım. Hı hı. Bir dakika yirmi yedi saniye ne ya? Bende de aynısı var lan sanki bu. Var lan bu adamda benimkinin aynısı, bekle. Yokmuş. Buster değil miydi? Hadi sekiz saniye ne yapıyorsun lan? Ee, çatlak çiftliğe atlayak ya. Birazdan hop. Buraya bence hiç kimse gelmemiş, gelmiyor. Bir, iki, üç tane bina, ya şu iki tane bina var, onlardan en az bir şey çıkar da bence. Aa, dalarım çatlak çiftliğe, büyük ihtimalle çatlak çiftliğe birkaç kişi gitmiştir. Olur, çatlak çiftlikte de eğer iyi loot yaparsın Dog Sarayı'na gideceğim inşallah. Bu çok çabuk kesiyorlar. Büyük ihtimalle Dog'da şey yok. Çok güçlü, çok güçlü bir boss değil büyük ihtimalle Snoop Dogg. Adamın kalkanı bile yok da bu ne la? Ha, dans şeyiymiş. Ben direkt ben aldım. İyi oğlum, adama atarım bunu, bekle.
Ama bu piç şeyi. Şey eşyası yani, bunu adama atıyorsun, adam sana senin yedi ceddine kadar sövebiliyor yani, anladın? Bunu aldın mı küfüre hazır o. Yedi ceddine kadar sövecekler sen bunu adama attığında. Ben biliyorum yani. Tok. Bu da sürülebiliyor ama büyük ihtimalle ben almak istemem. Çatlak çiftliğe dalak biz ya, neyse. Bir dakika. Onu bana götten girdi. Alayım mı almayayım almayayım diyerek onu. Bir daha zıplayayım ben. Hop. Anın amına. Ana amına ke. Eli bombası. Yok, daha bombası daha çok işime yarar. Ben şunu alayım. Buranın içine saklıyor ya. Saklıyorlar. Şey meysi söyleyeyim. Bunu saklıyorlar. Saklamamışlar. What off. Bu olmaz ki bir mermisi varmış. Şimdi bunun mermisini bulmak zordur al ya. Keşke, keşke diğer türlü de almasaydım oraya arkadaşlar. Adam arkamda da değil. Onun, o nereye gitti o? Ulan kaçıyor. Ananı sikeyim. Neyse. Evet arkadaşlar. Fortnite yeni sezon. Sezonun bu kadardı. Çok kötü oynadım Fortnite'ı. Ama olsun yani. Baktık yeni sezona. Yeni sezona bakmak amaçlı çektim. Kötü oynadım. Bir win falan alamadım. Daha da fazla çekmek istemiyorum. Uzar çünkü. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.